Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Ant içerim. Dikkat! İleri. Bak. Tek. Omza. Esas duruş. Geriye. Dön. Yerlerinize. Uygun adım. Marş.
Grup grup geliyor değil mi?
Yerinde say. kırk adım. Geriye. Dön. Antizit ikinci grup. Uygun adım. Marş.
Muhammed hangisi geldi lan? Üçüncü sıradan diyorum ne? O zaman şurada, üçüncü, üçüncü sıradan sen. Daha öbür gelecekler de.
Daha orada mı Muhammedler?
Öyle mi? Evet, öyle mi? Buradan yemesi görürük.
Yerinde say. kırk adım. Tek. Omza. Selam. Dur. Kalk. İleri. Bak. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu.
Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine ant içerim. Kaç! İleri! Bak! Bek! Omza! Esas duruş! Geriye! Dön! Yerlerinize uygun adım! Marş!
Üçüncü, üçüncü sıradaysa şimdi geliyor yani. Ne? Göremez bunu.
Göre görüyor, biz göremiyoruz bak.
Önde, önde, önde önde görür tabii.
Yerini say. kırk adım. Geriye dön. Ant içecek son grup. Uygun adım. Marş!
Göremiyorum işte.
Nasıl göreceğim? Hep aynı kafa kız.
İyi aynen millet görüyor vallahi biz göremiyor.
Önde şuralarda olsa görür.
Yerini say. kırk adım. Pek. Omza. Selam. Dur. Gel. İleri. Bak. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman her yerde. Her zaman her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime.
Ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, Cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine ant içerim. Kes. İleri. Bak. Bek. Omza. Esas duruş. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş. Yerinde say. kırk adım. Geriye. Dön. Tören at.
Alay sancağı tören alanındaki yerini alacaktır.
Tören birlikleri.